Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Slincing Simulator oynuyoruz. Ve arkadaşlar bu oyun yeni çıktı. Slincing Simulator. Siz de yazıp Roblox'u indirip oynayabilirsiniz. Ben de bilmiyorum nasıl oynandığını arkadaşlar. Bakalım. Boss fight varmış arkadaşlar. Güzelmiş. Bakalım keseceğiz. Bu böyle arkadaşlar, bu oyun kesmeyle ilgili değil. Hani tek kesmeyle ilgili değil. Başka şeyler de var oyunda yani. Elimdeki tahta kılıca bak. Bir yılda anca. Ama iyi vuruyoruz. Ateş ateş ateş. Büyükler daha iyi verince. Büyükler daha iyi veriyor bence artık. Hı hı, kestim. Geleni keserim. Adam. Tek atıyor. Bakalım bir kılıçlarımıza bakalım. Bu arkadaşlar tam öne yapınca hızlı koşabiliyoruz. O şey varmış. Hmm. Auto varmış. Roblox istemiyor. Güzel. Kılıçlarımıza bakıyoruz. İlk kılıcımız yetmiş beşten başlıyor. Güçlerimiz şaka mı yapıyorsun? Görevler de varmış, bakalım. Görevlerimize girelim. Get beş kill, bu sword ve bu bir tane de pet alacağız. Ben çalmak istiyorum. Adamlar. Bırak adamlar boş boş adamlar. Evet, o orta şey işe yaramıyor. Kesin paralı. Evet. Adamı işlemiyor. Ve level kaldık. Yani bir kılıç lazım çünkü çok kötü oluyor. Ve hareket ediyorlar, sinir ediyor.
Durun bir yerinizde durun. <laughs> Kestim son saniye. Tamam, ben oldum. Level üç oldum çatır çutur. Bir tane kılıç, bir tane paramıza bakalım doksan. Biraz daha kasalım. Günlük bonus varmış, alalım. Aa, bak güzel olmuş. iki yüz elli para güzel. Şimdi bizim iyi bir kılıç alalım. üç yüz kırk paramız var. İyi bir kılıç alalım. Ninja Usta bize güzel bir kılıç ver. Sıra sıra mı gitmek zorunda ya? Tamam. Diğeri dört yüz lira. Elimizdeki kılıç aldık. İlk pet grubu on beş mi? İlk mi? He. İlk pet grubumuz. Petler yanında da varmış. Yok artık diyecektim. dört yüz bin, üç yüz otuz, kırk iki bin, sekiz bin beş yüz. Tamam, açarız. Bir tane de iki tane aldık bir de. Şimdi daha fena vuracağız. Daha güzel olacak. Bakalım ne kadar fena. Üf. Arttı sayımız, arttı. Vurma sayımız. Güzel oldu. Bunu almamız güzel oldu. Çatır çatır indiriyoruz artık. Teleport, evet. Gitmek istiyorum boss fight'a. Herkes yerine vuramıyor. Boss çıktı da vur vur vur. Vur vur vur. on altı bin canı var. Biz bunu nasıl öldürek? Ay. Fazla uzağa gittim. Depremmiş. Zıplayacakmışız. Ama boss fight'a girebiliyoruz diye biliyordum. Arkadaşlar boss fight'a bir yerden giriliyor da. Ama bunun nerede olduğunu bilemiyorum. Tekrar böyle girebiliyorduk. Heh. Üstüne basınca tekrar girebiliyormuşuz. Vur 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 vur. He, kaçırdım. Erkek delice vuruyor. Arkadaşlar şu boss fight bitsin, geliyorum. Arkadaşlar videoyu kestim ama arkadaşlar o boss'u kesmeye çalıştık. İki, iki buçuk dakika kaldı arkadaşlar ve boss'un canı daha on beş bin olduğu için kesmekten vazgeçtim ve o adamlar gittiği için de daha rahat kasılırım diye düşündüm. Ve on para vermesi biraz şey olmuş. Az.
Petler bence önemli. Bu oyun böyle biraz lag olabiliyor arkadaşlar. Keşke çalma olmasaydı arkadaşlar. Herkesin kendi olsaydı daha mantıklı olurdu. Ve bazen milyon kez vursak bile hasar yemiyorlar. Bazı oyun çok laglı arkadaşlar. İlk defa bu kadar laglı bir oyun oynuyorum. Ama arkadaşlar size göstermek için oynuyorum. Ve yüz altın aldık. Allah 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 Allah. elli para vermeye başladı. Şaka mısın? yirmi beş. Arkadaşlar kılıç alınca büyükler elli para vermeye başladı. Bu oyunun hatası mı? Bakın. Kestim. elli para geliyor. Bu oyunun hatasıysa süper. Bu oyunun hatası mı yoksa? Şimdi bir petimizi açalım. Evet, açmak istiyorum. Görevimi tamamladım. Come on pet. En kötüsü çıktı. Tabii yüzde doksan şans ne ya? Abi yüzde elli şans. Bana de epic çıkmadı bir kere de. Bu oyunun devamlarını istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve şu komik olmuş bir şey. Okey. Geç abim. Yine görev ver. Yeni bir pet al. on beş tane get kes. Bir, at, bir tane boss kes. İşte o zor. Bosslar çok zor yapmışlar. Herkes çıktığını anlamış. Ve arkadaşlar burada boss artık canavarların yenilenmesi artık uzun mu sürüyor? Öyle mi fark ediyor? Allah Allah. Bakın arkadaşlar bir saat vurdum. Anca lag. Lag var iyi. Ben keseceğim seni. Gel. Baksanıza arkadaşlar vuruyorum vuruyorum kesemiyorum. Arkadaşlar bu oyunda duvardan vurma vardı da onu kaldırmışlar. Ne vurdum? Za aldım. Uf, yine aldım. Kaç oğlum kaç. Aldım aldım kaç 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 kaç. Hı, güzel doğmuşlar. Abi şuradakini hadi, hadi. Arkadaşlar dört yüz para toplayıp yeni kılıç alacağım.
Arkadaşlar şimdi yeni kılıcımızı alıyoruz. Para artacak mı diye merak ediyorum. Ve coins çarpı altı. Bu güzel. on verene altmış verecek. beş verene otuz verecek. Üf. Şimdi sana altmış bekliyorum kardeşim. Seni keseyim ve fena vurmuyoruz. İyi vuruyoruz. Ve yetmiş para geldi. Bundan otuz beş. Fazla. Değil mi? Fazla bence bana göre. Aslında yetmiş para ne? E gelin gelin gelin. Kafamı tutuyorsunuz lan hiç bana. Kafamı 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 kesiyorum çatır çutur. Buna petler olması güzel olmuş ve petlerin petler daha takmadım. Bence backpack'ten takılıyor. Yok, takılmıyormuş. Evet, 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 evet takılmıyor. Tamam, bu güzeldi. My pet. Bakalım gücüne. Gücüne bakamıyoruz. Çarpı bir tane para vermiş olan veriyor. Para para da çünkü bundan yetmiş yetmiş beş para yetmiş para geliyordu. Daha az verdi. Ve pet yok. Ve bizim niye artık elli elde geliyor? beş geldi. Tamam, daha az gelmeye başladı bunlar. Niye? Abim onun üzerine iki saatte geçti ve şimdi daha iyi gelmeye başladı. Oyun laklı. Oyun laklı çıktı. Çok çıktı. Oyun da zor. Arkadaşlar ben bir iyi para kasıp geleyim. Kayıt uzun sürür yoksa. Arkadaşlar bir tane daha boss'a girdim. Geldi yine. Ve arkadaşlar bu çok zor çıktı. Adamlar sağlam kılıçlarla geldi Allah'tan. Dalıyor çatır çutur. Niye herkes geri çekildi?
Üf, hasar çok kötü hasar yedim. Arkadaşlar çok zor, çok zor. Çok zor. Hadi öl. Saldırılarını engelliyoruz. Aha, oyun lag. Uf. Nasıl bir gülme yahu? Sen babaannenden çıkmış, suya gitmiş gibi gülme yahu. Oy. Öl öl öl. Öl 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 öl. dokuz bin canı kaldı hadi. Aa. Korktum öldük diye. Adamın ya da nereye gitti? Ha, adam bununla şimdi geldi geri. Geri geldi, geri gitti. sekiz bin tane. Aa, kötü yedim. Öleceksin. Hadi vur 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 vur. Çekiç darbesi. Çekiç darbesi. Çekiç darbesi. Çekiç darbesi diyorum yahu. Babaannen çekici yemiş. Oğlum sen gittin gülme gül. Sen niye öyle bombamı patlatıyorsun? Hele eğilip saldırma. Bu nasıl bir hareket? Hadi keseceğiz. seksen bin can. Vay zaza. Kötü yedik. Milim can. Saniye. Arkadaşlar canıma bakın. Hadi öl. Patlatma patlatma. Can sıfır can. Can bir patlatma. Ya yuh. Allah sen bana denk gelmiyor. Ay sözümün üstüne havada öldürdü. Yuh abim yuh. E, bin dokuz yüz seksen dokuz para bekledim, hemen giriyorum. Boss fight'a gireceğim abim. Bu boss'u keseceğiz. Lan sen kime? Evet hadi kes kes kes.
Ben geri gelirim kardeşim. Kestik. Yok kardeşim kesemedik ya. Nasıl bir saldırı? Ne yapıyorsun abi abi? Adam pes et abim, pes et, ben yanıyorum. Yok abim altmış altı bin can, iki yüz on bir bin candan indirdik altmış altı bin canı da. Yaptık o kadar. Denedik. Arkadaşlar ben bir iki bin beş yüz para biriktireyim. Boss'u gösterdim. Ama boss zor, çok zor. Yani siz de böyle yapmaya çalışın. Ben kaydı bir dakikalığına durduruyorum. Geliyorum. Arkadaşlar iki bin beş yüz para topladım. Yeni bölgemizi açıyoruz. Arkadaşlar kayıt uzun sürdü. Ama arkadaşlar yani yeni bölgemize yeniden geçebiliyoruz Allah'tan. Ve çöl bölgesine geçtik. Burada da kartallar küçük koymadı. Küçük ne kadar veriyor bakalım. Ölmesi de zor bunun. yüz on üç para. Güzel. Devler ne kadar? Devler ayağımıza sıkıştırdık öyle. Ne kadar? Geldiğini göremedim. Ama yine de iyi para veriyor. Hem de buraya hiç kimse daha geçmemiş. Güzel. İlk yerde zor kasılıyordu zaten. Burada da zor kasacağız. Yeni bir kılıca ihtiyacımız var. Kötü olmaya başladık. Arkadaşlar böyle kayıt uzun sürdü. Biliyorum. Ama bunu yapacağız arkadaşlar. Devamını gelmek istiyorsanız arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Yeni bölgelere geçmeye çalışacağız. Arkadaşlar kaydı durduruyorum. Kas Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar kayıt uzadığı için burada kesmek zorunda kaldım. Ama arkadaşlar devamı gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Ve devamını getiririm. Bye bye. Yeni videolarla görüşürüz. Bye bye.